Şimdi soruyu çözmeye kitaptan başlayalım arkadaşlar. Kitabın uzunluğu x olsun. X de buraya yazalım. Şimdi bu parça, şu parçanın uzunluğu kitaptan on santim uzun olduğu için x artı on olur. Diğer desendeki parça da kitaptan bir santim kısa olduğu için bunun uzunluğu da x eksi bir olur. Şimdi bunları yukarıya yazalım. Şu gri renkli olan x artı on parçanın bir tanesi. X artı on da bir parça burada var. Bir de sekiz santimlik kısmı var. Aşağıdaki e, çubuğa geçtiğim zaman parçaların her biri x eksi birdi. X eksi bir, x eksi bir, x eksi bir ve burada beş santimetrelik bir parça var. Şimdi üstteki çubuğun toplam uzunluğu ne oldu? Ee, iki tane x'i toplarsak iki x yapar. Artı on, artı on ve sekizi toplarsak artı yirmi sekiz yazar. iki x artı yirmi sekiz üstteki çubuğun uzunluğu. Şimdi alttaki çubuğun uzunluğu ne oldu? Onu da yazalım. Şimdi burada x, x, x yani üç x var. Eksi bir, eksi bir, eksi biri toplarsak eksi üç yapar. beşi de eklersek üzerine o da artı iki olur. Şimdi bu çubukların uzunlukları başlangıçta eşit değil miydi? O zaman bunlar birbirine eşitse bunları eşitleyerek bir denklem oluşturabiliriz. Yani iki x artı yirmi sekiz eşittir üç x artı iki diye yazarız. Şimdi denklemimizi çözelim. Denklemi çözerken amacımız x'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa göndermek ve x'i yalnız bırakmaktır. Şimdi sol tarafta iki x var, sağ tarafta üç x var. Her zaman küçüğü göndermek daha e, avantajlıdır. O yüzden bu iki x'i eşitliğin diğer tarafına eksi iki x olarak atabiliriz. X'leri sağ tarafa gönderdiğimize göre sayıları da tam diğer tarafa, yani sol tarafa göndermemiz gerekir. Şimdi şöyle oldu. Sağ tarafta üç x vardı. Sol taraftan eksi iki x geldi yanına. Solda da yirmi sekiz vardı. Sağ taraftaki artı iki sol tarafa eksi iki olarak geçti. Şimdi aşağı geçelim. üç x'ten iki x çıkarsa bir x olur. yirmi sekizden iki çıkarsa da yirmi altı bulur. Dolayısıyla x'i, yani kitabın uzunluğunu yirmi altı santim bulmuş oluruz. Ama soru bize e, kitabı değil çubuklardan birinin kesilmeden önceki boyunu soruyordu. Yani bir çubuğun ikisi de birbirine eşit zaten. Tüm boyunun uzunluğunu bulacağız. Şimdi bu zaten e, iki x artı yirmi sekiz ya da üç x artı iki diye belirtmiştik. Herhangi birini kullanabiliriz. Şu üç x artı ikiyi buraya alalım. üç x artı iki bizim çubuğumuzun boyu. Buradaki biz x'i yirmi altı bulduğumuz için buradaki x'in yerine yirmi altı yazarsak o zaman burası üç çarpı yirmi altı artı iki olur. üç ile yirmi altıyı çarparsak yetmiş sekiz yapar. ikiyi de eklersek seksen santimetre buluruz. Yani her iki çubuk da seksen santimetreymiş. Cevabımız Bursa olur.